Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ağır gösterişli şahane bir iğne oyası modeli göstereceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz. Gerçekten güzel bir model. Böyle bakanın bir daha bakmak isteyeceği hoş bir model. Arasını bu şekilde ikili kuyumcu kafesi yaptım. Hemen bir tane de sizlerle yapalım. Alt kısmına iki tane zürafa yapıyoruz. İlk yapmış olduğum zürafanın içine geriye dönüyorum. Tekrar zürafa yapıyoruz. 1'e inmiş oluyor zaten zürafa sayımız. Bu yapmış olduğumuz bir tane zürafanın da içine çıkıyoruz arkadaşlar. Daha sonra alttan bir sonraki zürafaya iniyoruz. Bu şekilde yaptım ben. Farklı bir modelde uygulayabilirsiniz ara suyu olarak. Modele geçmeden önce iki tane boş zürafa yapıyoruz. Daha sonra modelimizi koymak için bir zürafa atlayıp diğerine batarak bir köprü oluşturuyoruz. Yapmış olduğumuz köprünün içine geriye dönüyoruz. Bunun içine de 8 tane küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şu boyda yapıyoruz. Pırpır yaparken alttan dolarsanız tek ya da çift fark etmiyor. Kıvrılma olmayacaktır. Bu şekilde burayı 8'e tamamlayalım. 8 tane yaptım. Hemen alttan bir sonraki zürafaya iniyoruz. Yine bununla birlikte bir tane daha yapıyorum ve iki tane daha boş zürafa yapmış oluyoruz. Sonrasında yeniden kuyumcu kafesi yaparak devam ediyoruz arkadaşlar. Ben arasına toplamda 9 tane kuyumcu kafesi yaptım. Model zaten gösterişli bir model olduğu için çok da fazla ama sık yapmak istemedim, ama daha da sık yapmak isterseniz o size kalmış. Biraz daha ara suyunu az yapabilirsiniz. Bunu burada ben bitiriyorum. Artık modelimize geçelim. Şöyle mesafesini bir de şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Mesafesi bu şekilde oldu modelimizin. Şimdi arkadaşlar şuradan en baştaki pırpırımızdan başlıyoruz. İpimi bu tarafa meyillemek için bu ip altta kalacak, iğneyi soktum. Bu altta kalan ipi bakın şöyle bir kere doluyorum iğnenin altından, iğnemin arkasından geleni de bu taraftan alttan doluyorum iki kere. Şöyle çektiğim zaman hemen zaten ipim bu tarafa meyilleniyor. Yani diğer tarafa bir başlama ipi gözükmemiş oluyor. Şöyle kesebilirsiniz. Şimdi 4 tanesinin üzerinden zürafa yaparak 3 tane zürafa elde edeceğiz.
Bu şekilde 3 tane zürafamız oldu. Şöyle biraz daha yaklaştırayım, İnşallah bulanmaz. En başta yapmış olduğum zürafanın içine geriye dönüyorum arkadaşlar. Burada hemen aynı yere batarak bir tane pırpır yapıyoruz. İkinciye geçiyorum. Diğerine geçtim. Şimdi biz her zaman bu 3 zürafayı korumak zorundayız bu modelde. Yani o yüzden bu en son batmış olduğum yere batarak burada bir tane arttırma yapıyorum. Bu iç kısmında hep bir arttırma yaparak ilerleyeceğiz. Tekrar en başta yapmış olduğum zürafaya ipimi attım geriye doğru. Bir tane pırpır yapıyorum. Diğeriyle aynı boy olmasına özen gösterelim. Şimdi ikinciye geçiyorum. Arttırma yapmış olduğum pırpıra battım. Yeniden burada bir tane daha arttırma yapıyorum. Arttırma yaptığımız zürafaları küçük tutmaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü arttırmada uzama oluyor. Aynı yere iki kere battığımız için böyle gereksiz uzamasın diye. Yeniden geriye doğru atıyorum ipimi. Tekrar aynı noktaya batarak bir tane pırpır yapıyorum. İkinciye geçtim. Son zürafama batıyorum. Burada 3 tane zürafa istediğimiz için aynı yere batarak tekrar bir arttırma yapıyoruz. Geriye atıyoruz tekrar. 8 tane yanda pırpır oluncaya kadar bu işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Örneğimizin püf noktası güzel gözükmesi için bu yanlarda yapmış olduğumuz pırpırları aynı hizada yapmak ve 3 sayısını korumak için en sonda bir tane arttırma yapmak.
Burayı hiç kesmeyeceğim ben şimdi. Ama diğer tarafını başlamasını gösterip kendim yapabilirim ama burayı kesmeden göstereyim çünkü yapamayan arkadaşlar oluyor, yeni başlayanlar oluyor. Onlar için ayrıntılı bir şekilde ilerlemek istiyorum. 5 tane oldu arkadaşlar toplamda. Bu 6 taneden sonra arkadaşlar arttırma yapmayı bırakacağız. Şimdi burada da yapacağım ben arttırma. Geriye atıyoruz ipimizi. Şimdi 2 tane kaldı. Tekrar geriye atıyorum. Zürafamız 1'e indi arkadaşlar. Bakın arttırma yapmadığımız için artık kestik. Şimdi buraya son pırpırımı da yapıp bitiriyorum. Şunu birazcık şu tarafa meyilleyeyim. Son olarak 2 kere dolayarak bitirelim. Arkadaşlar ben 8 tane demiştim. Yani 9 tane olacak. Şu son zürafayı son pırpırı hesap etmedim. Bu şekilde kenarda 9 tane pırpırımız olacak. Şimdi karşı tarafına geçiyoruz. Bunu da şöyle çevirerek yapmanızı tavsiye ederim. Daha düzgün düşüyor çünkü. Aynı şekilde başlıyoruz.
Sıkılaştırdım. Şu fazlalığı kesiyorum. İki kere dolayıp başlarken ve biterken iki kere dolarsanız hiçbir şekilde güzelce sıkılaştırdıktan sonra sökülme olmaz. Ben hiçbir şekilde çakmak kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü çirkin oluyor ve o sertleştirdiği için yaktıktan sonra yazmaların telini kaçırtıyor. O yüzden her zaman iki kere dolayarak başlar ve biterim. Yani normalde zaten çift doluyorum ben. Ama ona başlarda ve sonlarda daha çok dikkat ediyorum. Daha düzgün oluyor çünkü. Şimdi arkadaşlar ben burayı da aynı şekilde yapıyorum. Yine geriye atıyoruz. Burada bir tane pırpırımızı yapalım. Zürafa yapıyoruz. Bakın normalde zürafa sayımız 2'ye düşüyor ama biz bu 3 zürafayı korumak istediğimiz için şu sonda yine bir tane arttırma yapıyoruz. Her zaman iç tarafa denk gelmiş oluyor iki tarafta da arttırmalarımız. Burayı da aynı boyuta ulaşana kadar tamamlayalım arkadaşlar. Bu şekilde diğer tarafını da tamamladım arkadaşlar. Şimdi şu orta kısmını hem birleştireceğiz hem de oraya bir pırpır yapacağız. Ben sarı ve su yeşili kullanacağım modelimde. Birinin bu yapraklarını sarı yapıp ortaya su yeşiliyle pırpır yapacağım. Diğerinde su yeşiliyle yapıp ortaya sarı yapacağım arkadaşlar. Şimdi bakın şu en son yapmış olduğumuz zürafaya battım. Burada ipimi de uzun bıraktım. Çıkmasın, sağlam dursun. Hem de pırpırlarımızın altı daha tok dursun diye. Bu taraftan da en sondaki zürafaya battım. Şu şekilde birleştirdim. Şimdi ben buralarda tek doladım. İp arada kalacağı için, çıkma riski olmayacağı için tek doladım arkadaşlar. Öncelikle bir tane böyle sık iğne yaparak geçiyoruz ortaya. Şu ipimi dibinden kesiyorum. Daha sonra bu üstte 3 tane pırpır yapalım arkadaşlar. 1 2, sonuncuyu da 2 kere dolayarak yapıyorum. Ve 3. İyice sıkılaştıralım. Kesiyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben diğer rengini de tamamlayayım. Aradaki bu küçük kayaların üzerine de pırpır yapacağım. Daha sonra da onu göstereyim size.
Diğer rengini de bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bu da çok yakıştı gerçekten. Su yeşili de güzel oldu. Bu da sarısı. Aralarına da böyle kırık beyaz, kreme yakın bir renkle küçük pırpırlar yaptım. Bir tane de size göstereyim. İkişer tane atladım. Bir tane de başta boş bıraktım. Yine ipimin altta kalması için bakın ip aşağıda kalacak şekilde önce şunu atıyorum. Daha sonra iğnenin arkasından gelen ipi dolayarak başlıyorum. Bu şekilde başladığımızda başlama yerimiz belli olmuyor. Hem de bu pırpırların altı daha tok duruyor. Buraya da arkadaşlar normal 3 tane pırpır yaptım ben. Bunu ister yapabilirsiniz, ister de yapmayabilirsiniz ama yakışıyor böyle oyaların aralarına pırpırları seviyorum ben. Yazmanızın içinde olan renklerden tonlama yapabilirsiniz. 3-4 renkli ise her renk yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu çiçeği illa iki renkli yapacaksınız diye bir şey yok. Diğer renklerle de çalışabilirsiniz yazmanıza. Rengarenk yakışacağını düşünüyorum. Şöyle pırpırımızı tamamladık ve kestim. Oyamızın bitmişi bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Şöyle güzel de bir model, gerçekten gösterişli, ağır da bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.